Bu hikayede dede ve yaramaz çocuk hikayesi anlatacaklardır. Ve 1910'da doğan dede şu an 105 yaşlarında falandır. Çok yaşlıdır. İkinci Dünya Savaşı'na, Birinci Dünya Savaşı'nda anaokuluna gidiyordu. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda asker olarak savaşmıştı. Kemal Sunal'la fotoğraf çektirilmişti. Sonra 2010'da da Oscar almıştı. Ama yaramaz çocuk Oscar'ı yere atıp kırmıştı. 2022'de de zaten yaşadı, uyuyor. Neyse başlayalım. Ha bu arada like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Başlayalım. Aa dedi, şimdi kayacağım, çok güzel. Woohoo! Vay. Bir daha. Biraz bir tane daha kayacağım. Bir tane daha kayacağım. Yes. Kayayım. Ohoho. Dedem duyuyor. Bu ne lan? Oluyor. Ay bismillah. Neyse televizyonu izleyeyim. Ya horluyor, izleyemiyorum. Aa, kafam şişti, neyse kayayım. Woohoo! Şimdi dedem yüzünü osuracağım. Hadi bakalım. 3 2 1. Oo! <laughs> Oh! <laughs> Yüzüne osurdum.
Kalbim.
Aa, ölüyor lan. Rahmet. Bari mirasını bana bırak, tamam mı? Mirasını bana bırakacaksın değil mi?
Ölmüyormuşum.
Ya keşke ölseydim, para alırdım.
Oh.
La bir hızlı yürü ya. Neyse kayayım ben de. Sen de kaysana kaydıraktan, ne güzel kaydı. Ya yatağımdan çekil.
Dur kaymayı deneyeyim.
Dene dene. Çok güzel kayıyor bak. Bak itlerim seni şöyle.
Aa, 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 aa.
Dede orada bir dursana. Woohoo! Neyse. Neyse ya. Ben markete gidip çikolata almaya gidiyorum. Bana para verir misin dedi.
Al 10 lira.
Tamam, gidip markete çikolata alayım. Aa, yere düştüm. Burayı niye temizlemedin?
Evladım gel evladım bana arka sokak.
Ya dede ya, o bayağı bölüm oldu ya.
Aç aç arka sokakları aç ya.
Açtım.
Ay Allah.
Ya dede ver şunu ya. Şey izleyeceğim.
Abi.
Dede şey izleyeceğim.
Abi.
Avengers Endgame izleyeceğim. Ver şunu kumandayı.
O ne lan o Avengers ben bari.
Ya Marvel ya, süper kahramanı var yani, Iron Man, Spider-Man, ağ atan hani Iron Man demirle vuran hani Kaptan Amerika falan, Thor falan, çekiç hani o var ya, onu izleyeceğim.
Ya çık arka sokaklar daha eğlenceli.
Ya dede arka sokakta kurbağa mı varmış, Allah Allah.
Evet, kurbağa dans ediyor.
He, Marvel'da da kurbağa dans ediyor ama.
Sen Marvel'a başla.
Neyse. Neyse neyse. Ya çikolata vardı şurada.
Ya sana 10 lira vermedim mi? Ben git çikolata al.
Ya tamam ya, biriktirip arkadaşlar sinemaya gideceğim.
Lan ver lan paramı.
Ya şey izleyeceğiz. Örümcek Adam No Way Home. Ha o şey sinemalarda yok artık. Şey izleyeceğiz.
Evet abi ben de izlemek.
Dede! Bak Uncharted diye bir film çıkmış. Bir Sony'nin bir oyun serisi Uncharted. Orada da Örümcek Adam oynuyor. Onu izlemeye gideceğim. Bak dede dondurma yiyorum. Ne oluyor lan? Dövme mi? Ya dede sen diyesen yam yam yam.
O ne lan?
Dondurma ilk kez mi gördün?
Oğlum yok ben hasta olurum.
Ya neyse dede ya, o hakikaten sana son gibi. Ya sen 2. Dünya Savaşı'na katılmıştın. Onu anlatsın, o anıyı duymak istiyorum.
Ya orada herkes aldı bıçakları birbirine daldı.
Sonra?
Sonra bak ben orada az kalsın ölüyordum. Orada şey Atatürk beni kurtardı.
Dedeciğim İkinci Dünya Savaşı 1940'larda yaşandı. Atatürk 1938'de öldü. Atatürk ruh olarak mı kurtardı seni yani? Nasıl?
Evet, Atatürk kurtardı beni.
Ha. Ya neyse. Dede Atatürk'ün mezarında Atatürk öldüğü zaman yanında mıydın öleceği zaman?
Evet ben şey Atatürk'le hatta fotoğraf çekildim bak.
Bakayım. Dede ya bu ne, siyah beyaz hiçbir şey görünmüyor.
Ya eskiden kameralar öyle çekiyordu. Biz ne yapalım?
He, şimdi dede Marvel izlesen çok aksiyonlu.
Ya ben akşamdan kork.
Bak şunu açayım, bak ne güzel savaşıyor. Bak adamı Thanos'u nasıl aldı bak.
Aa!
Tamam tamam kapattım hadi. <laughs>
Arka sokakları izliyorum ben herkes.
Dede kostüm partisi varmış okulda. Bana neyse buyudu. Ha dedemin 90'lardaki kıyafetini giydim, kıyafetlerini. Şimdi buna kostüm partisine gideceğim. Dedemin kıyafetini giydim. Ay ne kadar eskiymiş. Yani dedem uyuyor şöyle. Kostüm partisine gideyim. Tam şimdi ulan döndüm kostüm partisinden. Şu kıyafetleri çıkarayım.
Dedemin 90'lardaki kıyafetine bak ne kadar eski. Neyse şunu çıkarayım. Lan YouTube'a video atmışlar. Diyor ki 90'lardaki kıyafeti giyen çocuk o kadar güzel ki kıyafeti sosyal medyaya düştü. <gasps> Ünlü oldum dede muhaberi görürse onun kıyafetini giydim gör. Dede sakın haberleri açma.
Tamam açtım. Ya bunlar benim 90'lardaki kıyafetim değil mi?
Ya şimdi senin 90'lardaki kıyafetini giydim kostüm partisi için kıyafet güzel ki popüler oldum. Herkes beğenmiş, ne güzel para getirecek. Sen de en azından o kakanı yıkarsın. <laughs>
La bak benim kalbim var.
Hem o para hem o parayla kabızlığına da bir çare buluruz.
90'lardaki kıyafetim nerede?
Getirmiştim ama insanlar çok beğendi. Bir tanesini verdim.
Onu bulup bana getiriyorsun yoksa seni
Artık o kıyafetten fabrikalardan üretiliyor. Herkes onu giyecek.
Hayır.
Mağazalarda satılıyor zaten. Onları alırsın mağazadan. Ama 100.000 dolar.
Ya benim var zaten, bir şey olmaz.
He doğru. Bu arada yok artık. Aldım seninkini. <laughs> Neyse. Şaka şaka var.
Şaka.
Şaka verdim.
Aslında kostüm partisine ben de gelmiştim.
Ne?
Gizlice geldim. O kıyafeti de ben aldım bak.
Nasıl yani? Bir dakika. Haberleri haber. Evet sayın seyirciler. Dede kostüm partisine geldi ve 90'lardaki kıyafetleri aldı. Böylece artık tüm evleri alıp fakir bir Ne? Artık evimiz gitti. Ne yapacağız şimdi? Dur. Hemen ama sayın seyirciler bunun hepsi bir şakaydı. O 90'lardaki kıyafet artık dedenin elinde. İsteyen gelip isyan edip kıyafet alabilir. Yani isteseler evi yıkabilirler. Neyse.
Onlar benim kıyafetim lan. Televizyonu kırarım. Yok.
Lan televizyon kırdı. Hayır.
Onlar benim kıyafetim.
Ulan buldum. Ne yapacağız şimdi dede?
Hep senin yüzünden.
Hayır.
Ya yürüyemiyorum zaten.
Evden kaçıyorum. Tam 12 yıl, tam 32 yıl boyunca sokakta yaşayacağım. Görüşürüz. O aradan tam 36 yıl geçti. Ve evden kaçalı tam 36 yılı geçti. Ve artık sakallarım çıktı. Acaba dedem hala ne yapıyor? Yaşıyor mu? Kesin yaşlılıktan hastaneye gitmiştir. Dedem şu an 140 yaşında falan olmuştur. Hemen hastaneye gideyim de bir dedeme bakayım.
Kesin çok yaşlanmıştır. Artık sakallarım çıktı, gözüm de çıktı, tövbe tövbe. Neyse, sakallarım da çıktı, her şeyim çıktı vallahi. Çok çok büyüdüm ya. Artık 40 yaşında falanım. Neyse, dedem beni tanıyacak mı acaba? Bayağı büyüdüm ya. Dedem beni tanır mı? Merhaba doktor bey. Merhaba. Neyse. Dedem beni tanıyacak mı ya? Dedem hangi bölümde acaba? Ha? Dede. Yok, burada değil. Allah Allah. Nerede lan bu dede? Yoğun bakımda da değil. Doktor bey, dedeme bakacaktım da. Yok dur, dedem diğer tarafta. Dedem nerede be? Neyse gidip bir bakayım. Merhaba doktor bey, merhaba. Yok, şurası bebek bölümü, burada olması imkansız.
Dur dur dur.
Ha, dedem şurada. Dede?
Sen kim?
Attım. Dede beni hatırladın mı?
Sen kimsin be?
Dede sesine ne olmuş be? Beni tanımadım. Yıllar geçti. Bak sakallarım çıktı. En son evden kaçmıştım.
Lan sen kimsin lan?
Vallahi benim çok değiştim. Evden kaçtım ya, ben oyum. Ahaha. Hiç değişmemişsin.
Doktor bey bunu alın adamlar bu kim?
Hayır ya, yapmayın. Ben kanıtlayayım. İkinci Dünya Savaşı'na katılmıştın, hatırladın mı?
Evet biliyorum.
E tamam, ben nasıl biliyorum o zaman, ben senin torununum.
Yo ne alaka, herkes biliyor beni.
Tamam. Marvel hatırlıyor mu? Hani en son kostüm partisinin 90'lardaki kıyafetini almışım. O 90'lardaki kıyafet artık ünlülüğü geçti. Artık onun bir filmi yapıldı. İsmi Kabız Dede ve 90'lardaki kıyafet. Kabız dedi ve Kabız dedi ve uzun dedi, hala sen kabız mısın burada? <laughs>
Ne diyorsun lan sen bana? Doktor bey bunu çabuk alın odamdan.
Vallahi doktor bey bitiyor şimdi. Ya gelme. Louis, dede şimdikiler hep böyle, kusura bakma. Ya vallahi benim.
Bu ne ya, bunlar çıkmaz.
Şimdi kanıtlarım bunu sana.
Aa, yolsunu hatırladım.
Bak benim. Hatırladın mı?
Evet.
Evet. Yo ho! Ne kadar büyümüşsün. Ben de çok büyüdüm. Oo.
Eşek gibi olmuşsun lan.
Evet evet olmuşum. Sen niye hastaneye düştün?
Lan ne bileyim ya, beni hastaneye aldılar.
Galiba ya, şu kabız hastanede galiba durumuna bakayım. Dede kalp atışın yavaş atıyor. Sorması ayıp. Kalbinde sıkıntı mı var?
Bilmiyorum ya, bu doktorlar bana hiçbir şey söylemiyor.
Lan doktor! Dedemi niye yapacağım lan? Ne yapacağız?
Torunum gel gel, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle dedem. Ölünce mirası bana ver ama. Söyle.
Ben neymiş, komaymış, bir şeymiş. Ben 4 yıldır bir şey komada kalmışım. O ne?
Ne? Lan. Dede koma ne dedin?
Komada kalmışım. Koma ne demek?
Koma şey, vücudun etkisiz hale gelmesi ve vücudun böyle ölecekmiş kadar kötü bir şekilde bayılması.
Ben ölecek miyim lan? Doktorlar!
Lan dedem yürüyor. Hani eskiden yavaş yürüyordun? Yürüyebiliyorsun.
Yo, yavaş yürüyorum dedim nereden?
Bak seni şu an ben seni bir kuaföre götürelim böyle şaşlığın. Ya dedeciğim yavaş yürü be, öleceksin.
Buraya.
Lan dedem biraz rahatsız. Lan yardım et. Lan kedi pisliği yardım et. Dedeciğim iyi misin?
Ben gidiyorum lan.
<laughs> Ya gelsin, dalga mı geçiyor, tövbe tövbe. <laughs>
Ben gidiyorum.
Dedeciğim nereye gidiyoruz?
Kalbim
Hayır dede. Sakin ol. Doktor. Kalp masajı. Lan dede.
Hakkını helal et.
Öldü. Hayır! Hayır! Hayır!
Mirasımı sana bırak.
Dede, ha çok bağırdım, özür dilerim, ne oldu? Uyan! Miras neydi hadi? Miras ne?
Mirasımı. Mirasımı.
Evet. Hayır, miras ölüm müydü? Bu dedenin mirası ne? 90'lardaki kıyafet mi acaba? Ben bari dedeyi soyayım da. Neyse gömelim artık, Allah rahmet eylesin. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi dede öldü, Allah rahmet eylesin. Dedenin çocukluk anılarını yapacağız. Rahmetli dedenin şu an 1944'teki halini görüyorsunuz. Asker! Geç bakayım yerine.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi 1944 yılı hayırlı uğurlu olsun.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bence 2022'de uçan arabalar çıkacak. Sonra bir sürü dünya değişecek. Robotik çağa geçeceğiz değil mi?
Aynen komutanım.
Sen torunun olsun ister miydin?
Ne?
Torunun olsun ister miydin uşağım?
İsterdim tabii ki komutanım.
Ben de seni isterdim, bravo. Neyse gel bakayım benimle, sana bir şey göstereceğim.
Emredersiniz komutanım.
Senin de şurada siperler var, tamam mı? O siperlere ben gideceğim. Sen gitmeyeceksin. Eğer bir şey olursa bıçaklı bir kavga olacak. Eğer bir şey olursa beni koru.
Tamam, ben buradan bakıyorum size.
Aa! Aa!
Hayır.
Asker! Her zaman iyi ol.
Kaç mesajı.
Şu an bu anıyı hiç unutma. Belki ileride torunlarını anlatırsın. Aa!
Hayır komutanım.